Hadi ya. Nerede kaldı bunlar Yavuz?
Geliyorlar. Hemşire hanım, sedyeleri hazırlayın. ARH pozitif kan.
Hemen doktor bey.
Ağır mı durumları Yavuz?
Henüz bilmiyoruz.
Yavuz çabuk.
Sinan?
Yavuz, Aylin çabuk Elif'e bakın çabuk.
Dur, yorma kendini.
Sinan.
Elif.
CT alacağız Elif.
Ne olursun bir şey yap. Ne olursun bir şey yap.
Elif.
Reşat Hoca'ya haber verin.
Elif. Aylin tuzaktı. Hepsi tuzaktı. Hepsi tuzaktı. İhbar tuzaktı.
Sadece size değildi Sinan.
Ne diyorsun Aylin?
Tuzak sadece size değil. Herkese.
Herkese mi?
Evet. Bütün ekip. Hüsnü abi.
Aylin ne diyorsun sen?
Mesut abi. Engin Başkomiser. Hepsi. Rıza Baba.
Neredeler Aylin? Ne oldu?
Sinan. İyi misin? Ne oldu? Hemşire!
Buyurun yardımcı olayım size.
İyiyim ben, iyiyim.
Sinan bir baksınlar.
Aylin iyiyim. Neredeler ya? Neredeler? Onu söyle lütfen. Öldüler mi ha?
Geldi. Engin Başkomiserle Deniz.
Engin abi.
Çekilin. Çekilin. Çıkarın onu çabuk. Abi sakin ol. Sen de yaralısın, sakin ol. Deniz kızım. İyi misin yavrum? Kendine gel Deniz lütfen. Şoka girdim. Bir şeyler yapın hadi. Bir şeyler yapın.
Abi. Abi sen iyi misin?
Başkomiserim.
Bizimkiler nerede? Doğru mu duyduklarım? Herkese mi saldırdılar? Ya bir şey desenize bana. Konuşsanıza ya. Doğru mu?
Komiserim zorlamayın kendinizi. Hastaneye gidiyoruz.
Haber verin.
Vereceğiz komiserim, sakin olun.
Ne durumda?
Kaburgada kırık var. Burunda çatlak. Kafa travması da var. Fena hırpalanmış.
Ne oldu?
Bıçakladı şerefsizler. Sen nasılsın?
Kalabalıkta aldılar ustam. Kalabalıkta aldılar.
Millet nerede be? Nerede bizimkiler?
Ne bileyim bilmiyorum. Rıza Baba'ya haber verdiniz mi?
Komiserim kıpırdamamanız lazım.
Mesut!
Otur şuraya. Otur şuraya. Gidersin birazdan. Tamam otur şuraya. Sakin ol. Lütfen sakin ol.
Tamam. Olacağım. Ama olamam hocam ya. Ekip arkadaşlarım.
Doktor bey sakinleştirici yaptırmamı ister misiniz?
Gerek kalmayacak. Başkomiserim biraz sıkacak dişini değil mi?
Deniz.
Nasıl o? Gelebildi mi kendine?
Uyanıyor yavaş yavaş. İlk muayenelere göre sadece bacağında birkaç kırık var. Korkulacak bir durumda yok şu anda.
Tamam hocam. Beni bırak. Allah aşkına bırak. Çıkmam lazım lütfen. Hocam lütfen.
Senin de omzunda çatlak var. Yat şöyle. Gel. Gel böyle. Sakin ol. Bırak da işimizi yapalım ha. Sonra nereye istersen gidebilirsin.
Hocam çabuk ol biraz. Ne olur çabuk ol.
Ortopedi uzmanına haber verin. Hemen gelsin.
Tamam hocam.
Hocam tamam çabuk lütfen.
Merak etme.
Baba.
Geldiler.
Baba dayan baba.
Abi
Baba.
Tunç.
iyi misiniz?
Baba.
Tunç gel buraya.
Baba dayan baba.
Nasıl durumları? Bir şey söyleyin.
Oğlum sakin ol.
Baba.
Tamam. Sakin ol oğlum, sakin ol.
Baba. Babamla gideceğim ben. Ya bırak ya bırak.
Ya
Tunç tamam. Tamam.
Ya bırak ya
Tunç, baban iyileşecek
Tunç tamam.
baba.
oğlum, tamam mı?
Ya baba.
Baban iyileşecek. Baban iyileşecek, hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Tunç sakin ol.
Ya Sinan abi bırak ya.
Tamam. Oğlum dayanacağız. Hep beraber dayanacağız, tamam mı? Sakin ol, dayanacağız. Tunç iyi misin?
Sakin ol. Getirdiler mi?
Şimdi aldılar içeriye. Yavuz hemen bak.
Hoca nerede?
Yavuz, Elif nasıl?
Daha belli değil. Tarama sürüyor. Reşat Hoca bakacak çıkar çıkmaz.
Nasıl hala sürüyor ya?
Gelenler nerede?
İçerideler hocam.
Hadi.
Giriyoruz. Sakin ol.
Tamam, bekliyoruz.
Baba.
Tunç gel buraya.
Nedir durum? Ha?
Bilmiyoruz abi. Bir alt bildiğimiz yok.
Siz?
İdare eder. Tunç.
Ne olur kimseye bir şey olmasın Engin abi. Babam kurtulsun, herkes kurtulsun. Ne olur.
Ağla aslanım ağla. Rahatla biraz. Hüsnü'lerine bir haber verin. Rıza babalara da, tamam mı?
Çocuklar ne bu haliniz? Bir haber mi var? Buldunuz mu Rıza'yı?
Buldunuz mu babamı?
Ayla abla. Bir şey mi oldu çocuklar? Gizlemeyin benden lütfen. Nerede Rıza? Diğerleri nerede?
Allah.